Muhtemelen Firmino'yu da Icardi'nin bonservisini de merak ediyorlardır. Hepsini adına ben sormuştum. Şimdi sezon sonu yapılanması için tabii ki planlar yapılacaktır. Alternatifler düşünülecektir. Giden oyuncuların seviyesinde daha ileri oyuncular transfer olur mu olmaz mı? Bunların çalışmaları yapılıyordur. Gündeme gelen Firmino ismi vardı abi. Bununla alakalı da gündeme çok fazla işte görüşmeler yapılıyor, anlaşılmaya yakın tarzında haberler de çıkıyor. Tabii ki doğru bilgiler sende. Senden bu konuyla alakalı duyduklarını, bildiklerini aktarmanı rica edeceğim. Daha sonrasında da diğer sorulara geçelim.
Şimdi şunu çok net söyleyeyim. Şu konuşuluyor. Ya Firmino Galatasaray'a gelir mi? Firmino Türkiye'ye gelir mi? Gelir. Artık birçok yıldız transferi hayaldi, gerçek oldu. Şimdi baktığımız zaman Zaniolo ve Icardi son olarak. Daha önce mesela Drogba. Drogba ismini duyduğum anda ben o günü gazeteme yazdırmaya cesaret edememiştim mesela. Çok net söylüyorum yani. Drogba Galatasaray'da dedikleri anda ben gece saat unutmuyorum 11.30-12 idi ve esamesi bile okunmuyordu daha. Bir anda olan bir transfer. Sonra ardından Sneijder'ler. Sonra arkandan Falcao'lar. Baktığın zaman birçok futbolcu sayalım son 10 yılda böyle transfer olarak. Şimdi Firmino ismi, eğer Icardi gidecekse Firmino neden olmasın? Firmino maliyetli olabilir. Firmino için bir girişim var. Firmino için dolaylı şekilde ben bu transfer içinde Cenk Ergün'ün olduğunu düşünüyorum. Cenk Ergün Galatasaray'ın efsane futbolcularından Taffarel'le arası çok iyidir. Taffarel döneminde Galatasaray'a transfer edilmesinden sonra Taffarel'in gidişlerinde gelişlerinde çok sıkı bir dostlukları var. Hala görüşüyorlar. Firmino milli takımının oyuncusuydu. Şu anda tabii daha kadroda. Diğer taraftan Taffarel Brezilya milli takımının efsane oyuncusu ve aynı zamanda kaleci antrenörü. Şu anda Liverpool'da. Buradan yardım isteniyor. Melo Galatasaray'da çok önemli işler yaptı. Efsane futbolcusu Melo ile Firmino'nun görüştüğünü biliyoruz. Bu transferi Cenk Ergün'ün dolaylı değil, dolaylı yollardan bir resmi görüşme, yazışma tabii ki yok ama sezon sonu için fiyat, şartlar daha önce konuşulmuştu ve her geçen gün biraz daha sıklaşabilir. Icardi konusunda tabii şimdi Icardi giderse Icardi'nin yerini dolduracak gerçekten oyuncu bulmak zor. Bu da Firmino gibi bir yıldız da olur yani. Firmino ve birçok alternatifi var ama şu anda birkaç gündür tekrardan Firmino konuşulmaya başladı. Yani Firmino olmazsa bir bakmışsınız ki yine bir başka bir yıldız olur. Şu anda 4-5 tane daha isim sayabilirim aslında burada. Di Maria ismi geçiyor, Lukaku ismi geçiyor, birçok isim var. Galatasaray yönetimi önümüzdeki sezon şampiyon olması halinde ve Şampiyonlar Ligi'ne de erken gideceğini düşünürsek bu transferleri bir an önce yapmak isteyecektir. Dolayısıyla bir anda şampiyonluk yarışı, bir anda da görüşmeler sürecek. Firmino transfer olursa burada Sayın Cenk Ergün'ün payının çok olacağını düşünüyorum. Galatasaray'da şimdi Firmino'sunuz, bakıyorsunuz orada Zaniolo var, bakıyorsunuz Icardi var, bakıyorsunuz Lucas Torreira var, bakıyorsunuz Sergio var, bakıyorsunuz Nelson var. Hep milli takımın oyuncuları. Dolayısıyla geleceğiniz takıma da bir milli takım havası gibi bir rüzgar göreceğini hissediyorsunuz. Ve pazarlık yaparken de Galatasaray Şampiyonlar Ligi'ne en fazla giden takım, Avrupa'da da bilinen bir takım. Firmino'yu Galatasaray'a getirmek gerçekten çok zor olmaz. Hani bazı oyuncular için eskiden şunu söyledim. Bu hayal ya diyorduk ama artık hayal değil. Ya yaşanmışlıklar burada. Firmino olsanız şu andaki kadroya baksanız ne yaparsınız Ceren? Kaç tane yıldız var takımda ve çoğunu da tanıyorsunuz. Dolayısıyla Brezilyalı futbolcuların Türkiye'den de çok fazla yolu geçtiğini düşündüğümüz zaman bu transfer için ben önümüzdeki günlerde şu an için bir şey söylemek erken ama bir temas, bir görüşme, bir bilgi alışverişi var. Bu transferin bitti dememiz için ben en az bir 2 ay olduğunu düşünüyorum. Yani sezon sonuna doğru olur. Ama şu an şimdilik bir görüşme var. Bir taraftan da alternatifleri var. Icardi kalır mı? Icardi'nin kalma ihtimalini hala zayıf görüyorum. Bana bu konuda kızanlar oluyor. Icardi burada çok mutlu gerçekten. Bonservisi alınmak isteniyor. 8-10 milyon euro civarında bir bonservisi var. Bonservisini alırsanız yıllık 7 milyon euro, 8 milyon euro bir maliyeti var futbolcunun aldığı üzerinde. Çünkü orada vergiler düştükten sonra bu aldığı para galiba. Galatasaray bu konuda da çalışma var ama sezon sonuna kadar burada Icardi'nin söyleyeceği söz çok önemli. Ben daha önce yaptığımız yayında da söyledim sevgili Ceren. Weghorst örneğini verdim. Weghorst'un Galatasaray Beşiktaş'tan gideceği hiç kimsenin hesabında yoktu. Bir anda iyi teklif aldı. Icardi burada mutlu ama bugün için sonuçta bir iki aylık bir süreç var. O zaman ne olur? Zaman bize neyi gösterir bilmiyorum. Şu an için mutlu olduğunu söyleyebilirim çünkü şampiyonluktan başka bir şey düşünmüyor. Takımla beraber bakın maç sonu sevinçlerinde yer alıyor. Takım arkadaşlarında gol attığı zaman koşması, Zaniolo'yla beraber ikisinin Milan'la adı anılıyor. Bak böyle bir şey olabilir. Hatta üçü. Şimdi takım şampiyonluğa gidiyor. Bunu söylemek istemem ama Lucas Torreira, Zaniolo ve Icardi'nin üçünün birden Milan'a gidebileceği söyleniyor. Bir dönem bunu Sevilla yapıyordu takım içinde. Bir oyuncu satın alacaktık. Galatasaray'ın alacağı oyuncu da alıyor.
Hı hı.
Bunlar da olabilir. Bunlar sadece ihtimaller arasında olan şeyler. Ama sezon sonunda Milan, Zaniolo birlikteliğini ben daha önce de çok iddialı söylemiştim. Zaniolo, Milan birlikteliği olacaktır. Onun dışında Galatasaray'dan başka oyuncu olur mu bilmiyorum. Ama Galatasaray'ın şu gidişata göre 65-70 milyon euro bir bonservis ücreti totalde getireceğini düşünebiliriz. Bunun içinde işte birçok oyuncu var. Nelson var, Lucas Torreira var. Zaniolo'dan söylenildiği gibi öyle <laughs> 20 milyon euro falan değil. Zaniolo'nun Galatasaray'da taksitini ödemeden Oyuncu giderse bir 5-6 milyon euro para kazanç elde etmiş olabilir. Çünkü hiç ödeme yapmadan gidecektir. Diğer taraftan Boey var aynı şekilde. Yani Sergio bile giderse şaşırmam. Çünkü birçok oyuncu şampiyon takımda olduğu için transferler de gelir. Galatasaray alternatiflerine zaten bir şekilde başladı. B planı, C planı şu anda hiç olmadığı kadar iyi işlendiği söyleniyor. Bunu da zaman gösterecek. Ama önce Galatasaray şampiyonluğu düşünüyor şu anda. Şampiyonluk dışında yapılan görüşmeleri sessiz ve derinden yönetiyor Galatasaray yönetimi.
Peki abi, yayına çok sevdiğin bir isim katılıp iyi yayınlar yazmış. Ömer Faruk Özcan. Biz de ona selam.
Kardeşim benim. <laughs> Kardeşim benim. Onunla yayın yapmak da büyük keyif. Ömer kim acaba dedim ama tahmin ettim. Çok sevdiğim bir isim deyince seni de çok seviyorum. Senin de kankan yani normal. <laughs> Varsa sorusu o da soru sormayı sever.
<chuckles>
Varsa sorusu o da yazsın bak.
Evet, o da sorusu varsa yazsın.
Beğen yapmayı unutmasın yalnız. Bak beğen yapmayı unutmasın onu söyleyeyim.
Evet, beğeni yapmayı unutmasın. O zaten yapmıştı muhtemelen beğenisini. İzleyicilerimize de yorumları için çok teşekkür ederim. Çok hızlı akıyor chat bu arada. Ve tabii ki bir ricamız daha var. Yayınımızı beğenerek daha fazla taraftara ulaşmamızı sağlayabilirler ki şu anda 200 ile başladığımız yayın 560 kişiyle devam ediyor. Beğeninin önemini de görüyorsunuz. Daha fazla taraftarı da yayınımıza getirmiş oldunuz. Teşekkür ederiz. Ve tabii ki şimdi şunu da merak ediyor izleyicilerimiz. Daha Zaniolo ilk maçına çıktı ama hemen gönderiyoruz adamı yazmışlar. Zaniolo'nun burada kalması için ne olması gerekiyor? Galatasaray'da tamamıyla gönül rahatlığıyla gelecek sezonda bu takımda çıkacak dememiz için ne olması gerekiyor?
Hiçbir şey. Bak ben şu anda Türkiye'de Galatasaray'ı 96-97 yılından beri yakinen takip eden 30-35 senedir maçlara giden bir kişi olarak şunu söyleyeyim. Zaniolo'nun uzun yıllar kalması isterim. Mario Jardel'i az izlediğim için üzüntülerimden bir tanesidir bazı futbolcular. Bir tanesi de Zaniolo olacaktır. Zaniolo'yu Galatasaray tutmak için bir şey yapamazsınız. Zaniolo gelirken Milan'a gideceği şekilde bu transfer yapıldı. Zaniolo Milan'a gidecek. Ben sezon sonunda üzülmemek adına söylüyorum. Beni yolda gören Galatasaray taraftarına da arkadaşlarıma da bunu söylüyorum. Sezon sonunda Milan'ın yolunu tutacaktır. İnşallah ben yanılırım ama yapılan sözleşme, anlaşma, prosedür, 35 milyon euro serbest kalır maddesi, dün oynadığı maçta, yani cumartesi oynadığı maçta 1,5 milyon euro ilk maç bonusu, farklı bonuslar var. Önümüzdeki günlerde bunlar da ortaya çıkacaktır. Galatasaray'da Zaniolo'nun kalmasını bak bütün samimiyetimle söylüyorum çok isterim. Müthiş bir oyuncu. Ama gidecek gibi gözüküyor. Gidecek gibi gözüküyor. Yani çok net şeyler, ben Galatasaray'da kalmasından fazlasıyla yanayım. Ama ihtimal ne kadar dersen yani çok iddialı olacak ama hiç ihtimal vermiyorum.
Kalması için ne yapmalı dersen, eğer ortada bir sözleşme varsa o sözleşmenin dışına çıkamazsınız. Milan Galatasaray'la mı yapar, Roma'yla mı yaptı anlaşmasını? Milan çok istiyor bu oyuncuyu. Oradan oraya geçemezdi. Bir şekilde buraya geldi. Galatasaray'ın şampiyonluğunda etki edip Ribery gibi çok ciddi bir tat bırakır Galatasaraylılarda. Ribery de çok mesela benim ilk transfer günü gelişi, gidişi, Allah rahmet eylesin Özhan Can Aydın'ın o akşam ben prezident buradayım deyip de ertesi günü ben Florida'daki evine gittiğim zaman sadece bir diş fırçası ve diş macunu kalmıştı. Evi boşaltmış gitmiş demişti mesela. Beklenmiyordu. O değişik bir süreçti Ribery transferi. Ribery'i nerede gördük sonra? Fransa milli takımında ve sonra Bayern Münih'te. Çok yukarılarda gördük. Yani bayağı bir Galatasaray'dan sonra Galatasaray çok fazla para kazanamadı. Buradan Galatasaray'ın kasasından tek kuruş çıkmadan bir şampiyonluk kazandırır. Bir de bir milyon eurolar. Artık kaç milyon euro olur bilmiyorum. 5-6 milyon euro mu olur fazla mı? Benim beklentim 5-6 milyon. Çünkü anlaşmanın detayları çok farklı. Tabii ki Galatasaray daha önce açıkladı. Serbest kalma maddesi doğrudur. Ama şunu tekrar söylüyorum. Zaniolo'nun kalmasını isterim. Kalma ihtimalini kaç görüyorum dersen 0.